Tabii.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Turizm Yatırım Forumu'nda konuşuyor. Kameralarımızı çeviriyoruz.
Büyük bir mutluluk duyuyorum. Tabii bu bir yatırım zirvesi, turizm yatırım zirvesi. Müsaade ederseniz neden Türkiye'ye yatırım yapılmalı hususunda kendisi İngilizce ama ben Türkçe konuşacağım. Bir sunumum var. Dolayısıyla buradaki e, uluslararası misafirlerimiz de, yabancı misafirlerimiz de sunumu takip edebilsin diye İngilizce bir sunum. E, ben çok fazla zaman almadan e, sizlere neden Türkiye önemli bir yatırım destinasyonu, e, biz makro finansal istikrarı pekiştirmek için neler yapıyoruz ve e, nerede fırsatlar var? O çerçevede kısa bir sunum yapacağım ama sözlerimin başında tesadüf dün Turizm Bakanımızla bir ortak bir toplantı yaptık Hazine Maliye Bakanlığı'nda ve özellikle de turizm yatırımcılarını nasıl destekleyebiliriz? Bir taraftan tabii sonuçta siz de ihracatçısınız. Reeskont kredileri üzerinden ne yapabiliriz? İ T A K kredileri üzerinden ne yapabiliriz şeklinde e, sektörün diğer sorunlarını da bize ilettiler. E, beş altı ana başlık altında ve e, biz Hazine Maliye Bakanlığı olarak bizi ilgilendiren boyutlarını çalışıyoruz. Önümüzdeki inanıyorum ki haftalarda belki Turizm Bakanımız üzerinden, Cumhurbaşkanımız üzerinden atacağımız adımlar da paylaşılır. Ben genelde e, tamamlanmamış konularda yorum yapmıyorum. Müsaade ederseniz ben doğrudan doğruya sunuma geçeyim. E, neden Türkiye'ye yatırım yapılmalı? Bizim potansiyelimizi tabii gerçekleştirmek için, performansımızı artırmak için neler yapıyoruz, hangi sorunları çözüyoruz ve en önemlisi yapısal dönüşüm. E, neden Türkiye'ye yatırım yapmalı sorusu bir e, tabii espriyle başlayayım. Çünkü biz dünyanın merkezindeyiz. O nedenle bize yatırım yapmanız lazım ama esas konu o değil. Türkiye e, gerçekten dünyada e, nispeten büyük ekonomilerden bir tanesi. Yani e, yaklaşık doksan milyon nüfus, e, bir nokta üç trilyon doların üzerinde cari kurlarla gayri safi yurt içi hasılası ve kişi başına milli geliri bu sene itibariyle on beş bin doların üzerine. Böyle birkaç tane ülke var dünyada. Onlardan bir tanesi de Türkiye, bu iki koşulu sağlayan.
E şöyle karşılaştırmak için e, Türkiye ne kadar büyük diye e, hani değerlendirmek açısından söylüyorum. Bazı boyutlarıyla on yedi Avrupa Birliği üyesi ülkesinin toplamından daha büyüğüz. Bazı boyutlarıyla on iki, on üç, on beş. Dolayısıyla gerçekten Türkiye, ben detaylara girmeyeceğim ama bütün göstergeler itibariyle nispeten büyük bir ülke. Peki ekonominiz büyük olabilir ama e, yani nasıl bir bağlantısallık var? E, doğrusu bizim coğrafyada e, Avrupa Birliği ile tabii bizim Gümrük Birliği, e, Balkanlarla hem tarihi ortak geçmiş hem de yakınlık, Orta Asya ile benzer şekilde, Orta Doğu ile benzer şekilde, Kuzey Afrika ile, ama sonuçta bizim bölgede hakikaten önemli bir ekonomiyiz e, ve hızlı büyüyen bir ekonomiyiz. Son yüz yıla bakarsanız Türkiye'nin ortalama reel büyümesi yüzde dört nokta sekiz. Evet, belki Çin değiliz ama gerçekten yine de dünyanın en hızlı büyüyen, gelişmekte olan ülkeler arasındayız. Son yirmi yirmi iki yılı baz alırsanız orada da ortalama reel büyüme yüzde beş buçuk. Peki diğer bölgelerle karşılaştırdığımızda nasıl bir e, eğriye tekabül ediyor? Çok basit. Biz yirmi yıl öncesini baz aldık, yüze eşitledik. Reel olarak baktığımızda Türkiye yüzden üç yüzün üzerine çıkmış. Bize benzer ölçekteki ülkeler, yani Çin, Hindistan hariç gelişmekte olan ülkeler iki yüz on sekize çıkmış. Dolayısıyla bize benzer ülkelere göre çok daha iyi bir performansımız var ama Çin'i, Hindistan'ı da katsanız ona rağmen Türkiye'nin performansı yine oldukça iyi. Dolayısıyla Türkiye sadece büyük bir ekonomi değil, aynı zamanda hızlı büyüyen bir ekonomi. O nedenle Türkiye'ye yatırım yapmanız lazım. Peki bu yeterli mi? Tabii ki değil. Biz altyapıyı önceliklendirdik. Altyapıya son yirmi yılda yaklaşık iki yüz seksen milyar dolar yatırım yaptık. Bu sene muhtemelen üç yüz milyar dolar civarına çıkacak. Ve önümüzdeki yine yirmi otuz yıllık bir perspektifle en az bir iki yüz milyar dolar daha yatırım yapacağız. Dolayısıyla Türkiye'nin altyapısı da iyi. Yani Türkiye'nin pazarı büyük, hızlı büyüyor, altyapısı da iyi. Dünya Bankası Logistics Endeksinde otuz sekizinci sıradayız ve doksan bir gelişmekte olan ülkeden daha iyiyiz. Dolayısıyla altyapımız da iyi. Biz özellikle Ee, tabii önce karayollarını önceliklendirdik. Çünkü karayolları ağımız çok zayıftı. Çok şeritli otoban dediğimiz, otoyol dediğimiz e, ve e, duble yol dediğimiz çok şeritli yolların yol ağımız çok zayıftı bundan yirmi yıl önce. Şimdi haritayı tabii ki herhalde e, aradaki farkı görebiliyorsunuz. E, bizim şu anda önceliğimiz demir yolları. Neden? Çünkü karayolları ve hava yollarına yeterince yatırım yaptık. Havaalanı sayısını da neredeyse, neredeyse diyorum üçe katladık. Yani dolayısıyla aşağı yukarı her yere hava yoluyla ulaşılabiliyor. Esas bizim şu anda önceliğimiz demir yolları. Çünkü biz yüksek hızlı elektrifikasyonu, sinyalizasyonu tamamlanmış demir yollarına yatırımı önce. Neden? Çünkü sürdürülebilirlik açısından ve rekabet gücü açısından önemli. Çünkü aslında karbon ayak izimizi azaltmanın bir yolu demir yollarıyla ulaşımdır. Rekabet gücümüzü de artıracak. Şu anda bizim en büyük önceliğimiz organize sanayi bölgelerini, sanayi üslerini, büyük merkezleri limanlara demir yoluyla bağlamaktır. Tabii ki bu bizim şu anda en önemli önceliğimiz. Enerjide dönüşüm diğer bir önceliğimiz. Bakın, yenilenebilir enerjinin toplam kurulu enerji kapasitemiz içerisindeki payı yüzde elli dokuza ulaştı. Bu sene muhtemelen yüzde altmışı aşarız. Yani Kasım ayı itibariyle elli dokuz civarındayız. Bu muazzam bir ilerleme ama bunu yeterli görmüyoruz. Bundan sonra bütün ilave kapasitenin ağırlıklı olarak nükleer ve yenilenebilir enerjiden oluşmasını bekliyoruz. Neden? Çünkü Türkiye'nin karbon ayak izini düşürmek istiyoruz. iki bin elli üçte net sıfır hedefimize ulaşmak istiyoruz. Yine yetişmiş insan anlamında da Türkiye iyi bir yer. Bakın, her sene üniversiteden dokuz yüz bin kişiden fazla bir mezun var. dört yüz otuz bin kişi de teknik meslek okullarından mezun oluyor. Dolayısıyla Türkiye'ye yatırım yaptığınız zaman eleman, yetişmiş kaliteli eleman konusunda da bir darboğaz söz konusu değil. Yine bize benzer ülkelere göre de iyi bir noktadayız. Peki bizim hiçbir sorunumuz yok? Tabii ki birçok sorunumuz var. Türkiye'nin e, makroekonomik bir takım tabii ki sorunları var. E, ve bu, bu sorunları çözmek için de bir program uyguluyoruz. Müsaade ederseniz bu programa ilişkinde bir perspektif sunmak istiyorum. Öncelikle şunun altını çizeyim. Aslında çok temel birçok makro sorunda Hedeflediğimizden daha iyi bir noktadayız. Belki hala sorun alanı olarak enflasyonla karşı karşıyayız. Enflasyonda da kalıcı düşüş devam edecek. Yani iki bin yirmi beş yılında enflasyonda düşüş güçlü bir şekilde devam edecek. Onun sebeplerini anlatacağım ben size. Ama müsaade ederseniz hangi sorunları çözdük? Bir oradan başlayıp sonra da zor konulara geleyim. Öncelikle cari açık. Geçen sene ortalarında cari açık önemli bir sorundu. Neden? Çünkü milli gelirin yaklaşık yüzde beş buçuğu civarında bir cari açık gerçekten sürdürülmesi zor bir cari açıktı. Ve biz bu cari açığı milli gelire oran olarak yüzde birin altına düşürdük. Dolayısıyla şu anda cari açık bir endişe kaynağı olmaktan çıkmıştır. Bunda turizmin, yani hizmet ihracatının etkisi çok büyük. Mal ihracatında da az da olsa bir artış var. Ama esas buradaki ilerleme, yani buradaki gelişme ithalatın bir miktar düşmesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla bunu kalıcı hale getirmek için yapısal dönüşüm, işte az önce söyledim, enerjide dönüşüm cari açığı kalıcı bir şekilde düşük tutacak. Cari açığın kalıcı bir şekilde düşük seviyelerde seyretmesi demek aslında lirada istikrar demek. Evet, Türkiye'nin makro finansal istikrarı demek. Tabii biz cari açığı son yıllarda, son yirmi yılın ortalaması yüzde dört civarı aslında, genelde onu kullanıyoruz. Önümüzdeki yıllarda yüzde ikinin altına kalıcı olarak düşmesini bekliyoruz. Rezerv konusunda geçen sene kaygılar vardı. O kaygıyı da giderdik. Türkiye'nin net rezervini, swap hariç net rezervini yaklaşık yüz beş milyar dolar artırdık. Ve Türkiye'de rezerv yeterliliğini sağladık. Yani uluslararası tanıma göre Türkiye artık yeterli rezerve sahiptir. Dezenflasyon bizim en büyük önceliğimiz. Yani enflasyonun tek haneye kalıcı bir şekilde düşürülmesi şu anda programımızın en önemli hedefi. Bu sene kırk, kırk dört kırk beş civarında bir rakamla, yani öyle görünüyor, kapatacağız. Hedefimizin evet bir miktar üzerinde. Çünkü hizmet enflasyonunda maalesef büyük katılık var. O katılığın kırılması biraz zaman alıyor. Öngördüğümüzden biraz daha fazla kiralarda, eğitimde vesaire. Ama olsun. iki bin yirmi beşte enflasyon düşmeye devam edecek. Neden? Bir, para politikasındaki sıkılaşmanın gecikmeli etkisi var. İki, maliye politikası bu seneye göre daha sıkı olacak. Yani bütçe açığımız düşecek. Bütçe açığındaki düşüş, para politikasındaki sıkı duruş dezenflasyonu destekliyor. Gelirler politikasında da daha makul bir patikaya doğru evrileceğiz.
Bir de yönetilen, yönlendirilen fiyatlarda da, yani devletin kontrol ettiği fiyatlarda da he, mümkün olduğunca bütçe tabii ki önemli burada ama bütçe bize alan sunduğu oranda biz hedef enflasyon paralelinde bu konularda adım atacağız. Dolayısıyla dezenflasyon süreci zaman alıyor. Sadece Türkiye'de değil. Yani dünyada da ortalama enflasyonun şok öncesine düşmesi ortalama üç nokta dört yıl alıyor. İlk yılı geride bıraktık. Önümüzdeki iki iki buçuk yıl içerisinde biz enflasyonu kalıcı bir şekilde şok öncesi tek hanelere düşüreceğiz. Bunu anlattım zaten az önce. Neden yani enflasyonun iki bin yirmi beş yılında baz etkisinin ötesinde güçlü bir şekilde düşeceğinin sebeplerini ben az önce açıkladım. Bütçe açığını düşüreceğimizi söyledim. Deprem burada tabii çok önemli bir harcama kalemi. Geçen sene deprem hariç bütçe açığı yüzde bir nokta altı idi milli gelire oran olarak. Gelişmekte olan ülkelerde bütçe açık ortalama geçen sene yüzde beş buçuktu. Türkiye'nin kamu borcunun milli gelire oranı yüzde yirmi altıya düştü. Dolayısıyla bizim bütçe açığını düşürmemizin tek sebebi var. Bir, dezenflasyonda Merkez Bankası'nı desteklemek. İki, dönüşüme, yapısal dönüşüme kaynak ayırmak. Üç, şoklara karşı mali alan oluşturmak. Dolayısıyla bizim hedefimiz bütçe açığını kalıcı bir şekilde tekrar yüzde üçün altına düşürmek. Kurda, daha doğrusu e, liradaki oynaklıkta bakın ciddi bir azalma var. Program öncesinde biz gelişmekte olan ülkeler bandının oldukça dışında bir oynaklığa sahiptik. Şimdi gelişmekte olan ülkelerle aynı, yani bantın neredeyse alt noktalarda veya orta noktalarında, ya liradaki oynaklık azalmıştır. Yapısal reformlar. Yapısal reformlar bizim potansiyelimizi harekete, harekete geçirmek için, şu ana kadar elde ettiğimiz kazanımları kalıcı hale getirmek için olmazsa olmaz önceliğimiz. Yapısal dönüşüm derken neyi kastediyoruz? Bir, sanayide dönüşüm. Biz aslında sanayi kültürü olarak, sanayi birikimi olarak bize benzer ülkelerden çok daha iyiyiz. Hatta gelişmiş ülkelerden daha iyiyiz. Peki niye daha zengin değiliz? Çünkü katma değer zincirinde yukarı çıkmamız lazım. Bakın şu grafik çok basit bir grafik. Kişi başı milli gelirimize oranla sanayi, imalat sanayi katma değerinin milli gelire oranı oldukça yüksek.
Dolayısıyla bizim bu katma değer zincirinde yukarı çıkmamız lazım. Yani daha yüksek teknoloji, daha orta yüksek teknoloji ürünler üretmemiz lazım. Bunun için de bir programımız var. Bu programın bir tanesi tamamen yüksek teknoloji. H I T otuz dediğimiz otuz üründe otuz milyar dolarlık iki bin otuza kadar destek vereceğiz ve sanayide dönüşümü sağlayacağız yüksek teknoloji alanlarda üretim. İkincisi bu Y T A K dediğimiz aslında tercihli kredi politikası dediğimiz bir program. Burada da daha çok orta yüksek ve yüksek teknoloji hedefliyoruz. Yine yatırımcılara terzi usulü de teşvikler sunuyoruz. Bakın sekiz temel alanda otuz ayrı üründe yatırım için muazzam bir şekilde devlet olarak biz gereken yani inisiyatifi alıyoruz, destekleri sunuyoruz. Detaylara girmeyeceğim ama bu sanayide dönüşüm için çok değerli. Y T A K'tan turizm sektörü de yararlandıracak noktaya getireceğiz. Onun da çalışmasını yapıyoruz. Burada da daha çok lira e, kredi verip uzun vadeli ve piyasaya göre çok daha elverişli koşullarda. Bizim için en kritik alan enerjide dönüşümdür. Neden? Çünkü son yirmi yıla bir bakın. Son yirmi yılda dokuz yüz milyar dolardan daha fazla bir parayı biz enerji ithalatına ödemişiz. Yani Türkiye'deki toplam cari açığın yüzde şey pardon bir buçuk katı kadar, bir buçuk katı kadar, yüzde yüz ellisi kadar biz enerji ithalatı yapmışız. Dolayısıyla enerjide dönüşüm, yeşil dönüşüm Türkiye için bir lüks değil, bir moda değil, bizim için bir zarurettir ve bu konuda gereken çalışmalarımızı yapıyoruz. Yapısal reform gündemimiz oldukça kapsamlı. Yani bir taraftan insanımıza yatırım yapıyoruz, bir taraftan yatırım iklimini iyileştirmek için çaba gösteriyoruz. Sermaye piyasalarını geliştirmek istiyoruz. Kamu finansman konusunda gereken reformlar, yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm, bütün bunların amacı ne? Hepsinin amacı verimliliği arttırmak, inovasyonu, ekosistemini güçlendirmek, rekabet gücümüzü arttırmak ve böylece Türkiye'nin büyüme potansiyelini yükseltmektir. Ve bu konuda kararlıyız. Gerçekten de çok güzel çalışmalar var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhurbaşkanı yardımcımızın yine e, gerçekten ekonomi koordinasyon kendisinin başkanlığında bütün bu çalışmaları iki bin yirmi beşte hızlandıracağız. Dolayısıyla kötümser olmanız için hiçbir sebep yok. Bakın bütçeyi kontrol, bütçe açığını kontrol altına aldık. Deprem yaralarını sarıyoruz. Maastricht kriterini tutturacağız.
Borç sorunumuz yok. Cari açık sorunu önemli ölçüde çözdük. Kalıcı bir şekilde çözüm için işte yapısal reformları konuşuyoruz. Bütün bu kazanımları kalıcı hale getirecek yapısal dönüşüm esas gündemimiz. Geriye ne kalıyor? Hayat pahalılığı, enflasyon kalıyor. Milletimizin bu konudaki kaygılarını anlıyoruz. Şikayetlerini dinliyoruz, duyuyoruz. Evet, enflasyon önemli bir sorun. Ama kolaycı bir çözüm yok. Kolaycı bir çözüm olsaydı ülkeler zaten keşfetmiş olurdu. Maalesef sabırla ve kararlılıkla bu işin üzerine gitme dışında hiçbir seçeneğimiz yok. Onun için biz de sabırla, kararlılıkla bu dezenflasyon programını uygulayacağız. Ve sonunda da başarırsak, ki başaracağız, sizin önünüzü açacağız. Çünkü öngörülebilirlik artacak. Siz daha makul maliyetlerle finansmana erişeceksiniz. Uzun vadeli sermaye piyasası enstrümanları üzerinden yatırımlarınızı finanse edeceksiniz. E zaten siz bunu istemiyor musunuz? Onun için sizden destek istiyoruz. Çünkü hala enflasyon beklentileri konusunda maalesef reel sektör, e, bakın şu anda fiilen enflasyon yüzde ellinin altına inmiş. Reel sektörün enflasyon beklentileri hala gerçekleşen enflasyon düzeyinde önümüzdeki on iki ay için. Finansal piyasalar önümüzdeki on iki ayda enflasyon yüzde yirmi yediye düşecek diyor. Ama reel sektör hala kırk yedi, yüzde kırk yedi civarında bir enflasyon bekliyor. Bu gerçekçi değil. Dolayısıyla enflasyon gerçekten düşüyor. Düşmeye de devam edecek ve iki bin yirmi beş yılında bu düşüş hızlanacak. Bizim çalışma çağındaki nüfusta sorun yok. Hatta olsa bile yine sorunumuz yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü kadınların iş gücüne katılım oranını artırarak biz zaten daha uzun vadeli çalışma çağındaki nüfusu iş gücüne katılımını artırarak biz ciddi bir şekilde istihdamı artırabiliriz. Yani dolayısıyla o anlamda ciddi bir potansiyelimiz var. Yapay zeka hazırlık endeksinde gelişmekte olan ülkeler ortalamasından daha iyiyiz. Ama bu bizim en öncelikli alanlarımızdan bir tanesi. Yapay zeka hazırlığına, altyapıya, insana, bütün bu alanlara biz yatırım yapacağız. Ee, hizmet sektöründe büyük potansiyelimiz var. Biliyorum siz turizmden bahsetmemi istiyorsunuz ama zaten siz iki gün boyunca turizmi konuşacaksınız. Bakın bizim gerçekten küresel e, yani taahhüt sektöründe, inşaat sektöründe önemli bir oyuncuyuz. Çin'den sonra yani büyükler arasında Türkiye ikinci sırada. Bakın son elli yılda dikkat ederseniz e, ciddi bir hakikaten yüz, bakın yüz otuz yedi ülkede Yarım trilyon dolardan fazla projeyi hayata geçirmişiz. Turizmde potansiyelimiz muazzam. Şimdi az öncekine dönecek olursam, bu savaşlar durduğu zaman Türkiye bu ülkelerin yeniden inşasında başat rol oynayacak. Turizmde çok önemli mesafe kat ettik sizlerin sayesinde. Gerçekten yani size ne kadar teşekkür etsek az. Muazzam bir başarı hikayesi. Bunları konuşacaksınız. bin dokuz yüz seksende neredeyse dünya turizm haritasında bir yerimiz yok. Bugün ilk beş, beşinci sıradayız. Muazzam bir başarı. Yine aslında sağlık turizminde de muazzam potansiyelimiz var ve çok hızlı gelişiyor. Neden? Çünkü turizmde iyiyiz, sağlık altyapımız iyi. Dolayısıyla burada da önemli bir mesafe kat. Bakın dünya şu anda, dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi tabii ki yüksek borçluluktur. Dünya bize benzer ülkelerin toplam borçluluğunun milli gelire oranı yüzde iki yüz kırk altı. Yani faizler yüksek olduğu zaman büyümenin önünde büyük bir engel. Halbuki Türkiye'nin özel sektör, hane halkı, bankalar, kamunun bütün borcunu dikkate alırsanız yüzde yüz bile değil. Dolayısıyla Türkiye'nin gerçekten önünde borç bir engel değil. Peki ticaretteki bu korumacılık, parçalanma engel mi? O da değil. Bakın Türkiye'nin elli dört ülkeyle serbest ticaret anlaşması var. Ve bu bizim ihracatın yüzde altmışına tekabül ediyor. Neredeyse bakın otuz trilyonluk küresel pazarlara serbest ticaret anlaşmaları üzerinden erişiyoruz. Bu çok önemli. Dolayısıyla eğer korumacılık artarsa, küresel ticarette parçalanma olursa dahi Türkiye tabii ki etkilenir ama daha az etkilenir. Bizim e, dayanıklılığımız çok daha yüksek. Neden? Çünkü bir de şu coğrafyamıza bir bakın. Neresi büyüyecek önümüzdeki elli yılda, yüz yılda? Afrika büyüyecek. Çünkü nüfus Afrika'da artıyor. Yani gelişmiş bir pazar, Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'miz var. Orta Asya ile biz dostuz, kardeşiz. Orta Doğu ile de biz dostuz, kardeşiz. Aynı zamanda yakınız. Kuzey Afrika ile de öyle. Dolayısıyla eğer hani bu dost ülkelerden tedarik, yakın coğrafyalardan tedarik yeni normal haline gelirse de yine de Türkiye iyi bir pozisyonda. Dolayısıyla yani kötümser olmanız için hiçbir sebep yok. iki bin yirmi beş, az önce de söyledim, iki bin yirmi beşe ilişkin görünüm, makroekonomik görünüm, dezenflasyonist görünüm, bütçe görünümü, bütün bunlar olumlu. Ama en önemlisi biz reformları hızlandıracağız. Çünkü bütün bu kazanımları kalıcı hale getirmek, Verimliliği artırmak, rekabet gücümüzü artırmanın başka hiçbir yolu yok. Ama sizin gibi girişimciler varken gerçekten biz çok iyimseriz. Çünkü en zor dönemde bile muazzam bir başarı ortaya koymuşsunuz. Yatırım yapmışsınız, güvenmişsiniz. Şimdi bizim yapacağımız tek şey sizin önünüzü açmak, size destek olmak. Ve destek olmanın da yolu dezenflasyondan geçiyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.